Evet, alışverişe çıktık. Bakın. Pide kuyruğu. Ramazan'ın en güzel hali. Pide kuyruk. Görüyor musunuz? Bir sürü alışveriş yaptım yine. Neler aldım? Yufka aldım. Tavuk aldım. Başka ne aldım? Süt aldım. Puding aldım. Artık tatlıdan gına geldi. Baklava maklava. En güzeli süt tatlısı. Daha hafif oluyor. Evet, bugün market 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 dolaştık. Nereden doğru gitsek acaba? Buradan doğru gitsek nereye çıkıyoruz? Böyle gidelim bakalım. Yarıdan çoğunu atlattık Ramazan'ın bakalım. Çok az kaldı arkadaşlar. Valla benim oruçlarım çok güzel geçti maşallah. Hiç zorlanmadım. Ama şu var ki sahurda ne kadar yersem o kadar gündüz acıkıyorum. Ne kadar az yersem o kadar az acıkıyorum. Ama bugün karnım kıyıldı. Neden kıyıldı? Çünkü sahurda çok yedim. O var ya hani pastane pidesi. Öf. Ya babam ye, ya babam ye. Nasıl canım çekti. Oy oy. Bu da senelerin şey. Ay. Fırını. Vay be. Ne ekmek alırdık şuradan. Hamurlar, ekmekler. Ay. Bugün kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Her gün yemek, yemek, yemek. Sıkıldık. Bugün diyoruz kahvaltı yapalım. Şöyle serpme kahvaltı türünde. Patates kızartması, sucuk, reçel, tereyağı, bal. Allah ne verdiyse. Şurada rahmetli Seher teyzenin evi var. Tek katlı. Burası mıydı? Orası yok. Burası değilmiş o. Şaşırdım galiba oruçta. Ay işte böyle arkadaşlar. Oy oy. Adıyamanlar Derneği. Elimde o kadar ağır ki.
Çok yorulmuşum. Of. İşte patatesleri doğrayayım. Tam bir saat var. Of, biraz uzanayım mı? Uzanayım. Of. Ay. Acıktım. Bugün ne yiyeyim acaba? <laughs> Bugün neyi fazla yiyeyim acaba? Marketten geldik. Şöyle bir imsaki aldım hemşerimden. Onlar da devrekhaneliymiş. Yufka aldım kendisinden. 2 tane süt aldım. Şöyle tavuk aldım. Fiyatları düşmüştü arkadaşlar BİM'de. Şöyle kalça. Bir tane de bütün. Şöyle bütün but aldım. Şöyle puding aldım. Çeşit çeşit muhallebi. Supangele. Eşim seviyor, muzlu puding aldım. Artık baklavalardan gına geldi. Çorap falan aldım. Şurada içeri götüreyim. Zeytin aldım şöyle 50 liraydı kilosu. Dedim 10 liralık ver. Beğenmezsek yiyemeyiz. Beğenirsek sonra tekrar alırız. Hemşerimden bir de yufka aldım. Of, çok güzel görünüyor, taptazecik. Aslında bir akşam da börek yapmalı.
Dilimi yalan dedim. Elimi haramdan çektim. Yüzümü sana döndüm.
Hak emretti bir dergaha çağrıldım. Yol çetindi düştüm, kalktım doğruldum.
Evet, ilahilerle sahur.
Sohbet kanı, ehli beyti çar yalanın dermanı. Muhammed Mustafa ulu sultanı, gönül verdi ehli, Kur'an okudu, bir insan okudu.
Allah tüm oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Hayırlı sahurlar.